Merhaba, bugün size biraz yetki belgesi nedir ondan bahsetmek istiyorum. Yetki belgesi bir firmanın başka bir firmaya ait ürünleri satabilmesi, Ü T S'ye kayıt edebilmesi, ithal edebilmesi için gerekli olan resmi ve imzalı bir evraktır. Bu belge genellikle üretici veya yurtdışı tedarikçi tarafından sağlanır. Belge üzerinde her iki tarafın da ünvanı, adres bilgileri, kaşe ve imzası, belge kimlik numaralarının olması gerekmektedir. Özellikle hangi faaliyet için yetki veriliyorsa o mutlaka belirtilmelidir. Mesela sadece Ü T S kaydı için olabilir, sadece ithalat için olabilir ya da sadece pazarlama ve dağıtım için olabilir veya hepsi için olabilir. Bu yetki belgesinde belirtilmelidir. Belge süresi, başlangıç ve bitiş tarihi de yetki belgesi üzerinde olmalıdır. Yetki belgesi veren firmanın imzası, kaşesi mutlaka bulunmalı. Gerekli durumlarda noter ya da apostil yapılabilmelidir. Genelde yabancı firmalar tarafından verilir yetki belgesi. Bu yüzden de İngilizce olur ama sisteme kaydedilirken mutlaka belgenin Türkçesi de kaydedilmelidir. Belgesiz işlem yapmak Ü T S'de, Ü T S sisteminde sıkıntı yaratabilir. Ee, özellikle distribütörler ve ithalatçılar için bu oldukça önemlidir. Denetimlerde yetkisiz işlem yapan firmalar teslim, tespit edilirse bununla ilgili yaptırımlar uygulanır.